Merhaba arkadaşlar, ben BatuBer. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz ve rastgele oynamaya devam ediyorum. Rastgele oda kuruyorum. Gelen varsa ya da istek atıyorum buradan. İstekleri kim kabul ederse onları alacağım. Bu, bu tarz videolar için beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Umarım eğlenceli olur. Bu arada istek atladı atamadık. Önceki maçta görmüşsünüzdür. Bunları da bir atalım. Belki bunlar gelmek ister. Öyle yani. Böyle insanlara atıyorum istek. Gelmek isteyen varsa vs atıyorum rastgele. Veyahut da bunlar yani o da şu an şifresi olduğu için girmek isteyen varsa direkt girebilir diye böyle açık tutuyorum. Bekliyorum. Yani ondan sonra zaten belli bir seviyede devam ediyoruz. Tabii güzel oynadı adam ya. Eline sağlık. Sardı. Of, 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 of. Of, of, of. Siz de bu arada beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın demiş miyimdir bilmiyorum. Demişimdir ya. Çoğunlukla okulda zaman geçtiğinden kaynaklı dolayı böyle bir konsepte başvurmak zorunda kaldım. Bu arada Rainbow ve Valorant gelmesini bekliyorum. O iki oyun gelirse onlara karşı bir YouTube'a videolar içeri yani videolar üretmeye başlayacağım. Yani onlarla alakalı içeriklerimiz olacak bilginize. Bu arada Discord'uma gelirseniz sevinirim. Şu an V S konsepti bir yer, diye bir şey açıyorum. O V S isteyen varsa Discord'uma gelir, bana oradan ulaşabilirsiniz. Ben de size müsait oldukça oradan çekeceğim sizi.
Team match, let's go.
Cover me!
Hani sonuçta hep okulda olduğum için öyle bir...
First point for the red team!
Ne oldu? Ses bozuldu bende. Allah Allah. Umarım sizde öyle değildir. Bakalım ne olacak şimdi, düzelir bence. Adam yam yam gibi oynuyor. <laughs> Çok güzel oynuyor ya. Sevdim.
Dead! Reloading!
Adam şu an bir şeyler deniyor da. Ne değerlisi.
Cover me! Reloading! Enemy down!
What? Çok güzel attım lan.
Cover me!
Beklenmedik bir vuruş attım bu arada. <laughs> Ölmedi.
Oğlum ne ara gittin oraya? Ben burada gördüm seni. Allah Allah. Vay be. Oraya ne ara gittin? Cidden oraya pustu diye gözüktü benim gözümde. Ben öyle tahmin ettim yani. Vallahi bunu yapmak zorundaydım. Mermim yoktu. Affet.
Cover me!
Eline sağlık, iyi oynuyor. Bu arada lazer takıyor aynen. Eklentileri de full takıyormuş. Ben zor olsun diye takmıyorum ya. Zorluğa alıştım da.
Reloading!
Ay. Kolları yok, kolum yok, kolum. Orada kolsuzluk yaptık. İçinden geçti. Vallahi içinden yumruk sallıyor. Bak bu iş değişir.
Killed! Cover me!
Ben de yapayım. Maksat ben en güçlüsü benim dermiş gibi oynuyor. Hadi bakalım.
Reloading!
Abi E S gitti sandım ya. Atamadım. Bum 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 dadın dadın. Oha. Abi göstermiyordun. Abi göstermiyorsun. Ciddiye al.
Target down! Cover me!
Reloading! Enemy down!
<laughs> Kör topal gibi uçuyordu oralara. <laughs> Ben tahmin ediyorum zaten yerlerini. üç x deniyormuş burada. O bu ne ara geldi buraya? Buraya ne ara geldin mi kanka? Ben burada fark etmedim. Şahsen vurduğum anda bitti diye sandım. Ha, bir kişi aynı. Allah Allah, çok hızlı geldi.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Oğlum kayması var, yapacak bir şey yok. Ben kaymayacak diye şey yapıyorum. Kayarak vuruyor. Alışmışım kaymamazlığa da ondan. Oğlum bak.
Killing spree for the red team!
Kaymaktan başka bir hareketliliği yok yani. Bu çocuk biraz çirkef gibi geliyor bana ya. Kendi fazla egolu. Baksana ses vermekte öz şeyli.
Target down!
Bak bu kadar da olmaz ya. Allah bu kadar da olmaz.
Reloading!
Çok kayıyor ya. Bak kaymaması olmasa vuramaz. Size onu söyleyeyim. Telefonla kaç saattir gıcır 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 yapıyor. Hevesi yok. Hevesimi kırmaya çalışıyor. Bak bombayla öldürmeye çalışıyor. Kendi bir şey sanıyor.
Cover me!
Çirkeflik.
Reloading!
Vallahi yamyam gibi gelecek.
Clear!
Bu ne yapıyor be?
No mercy!
Ay.
Cover me!
Hadi bey. Çok kötü oynadım. Vallahi çok şu an dikkat ediyorum. Çok dikkat etmem lazım. Hadi oğlum. Ya mermilerim niye kafaya gitmiyor? Ben onu anlamıyorum ya. Böyle alıyor bombayı mesela, böyle çekiyor, bekliyor. Sonra da patlatıyor. Sonra da diyor kendime ben bir oyuncuyum. Takıldım.
Expired!
Alacağım ya. Görmem lazım sadece.
Nice shot!
Güzel. Zorlanıyorum bu arada.
Reloading! Cover me!
Nerede bu?
Clear!
Gelsene hadi. Bekleyecek zamanım yok benim.
Enemy down!
Hemen çıkıyor ya.
Reloading!
Sanki kim bilir ne.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Hadi. Hadi.
Killing spree for the blue team!
Öldüm ki. Kaçarım. Kaçarım. Ya bu telefon ısınıyor. Biliyorum. Yapma bana bunu. Kaçardım ya. Vallahi hiç eğlenmedim bu V S'de. Bu V S çok sinir bozucu bir V S'ydi. Çünkü gördüğünüz üzere adam yani bomba atıyor. Yumruk sallıyor böyle. Vurdum diye yumruk sallamalar. Çok kayarak vurmaya denemeler. Rastgele insanlar olunca böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. İyi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu tarz videolar için beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, cartlı curtlu girişler dedim. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.